Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz bugün Midillilerin fabrikasından kaçıyoruz. Baksana canavara dönüşmüş. Bizim de çocukluğumuzun midillisi canavarlara dönüşmüş.
Kız olmuş.
Evet.
Canavar olmuş.
Evet arkadaşlar, videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup bize destek olursanız çok seviniriz. Değil mi? Bakalım neler yaşayacağız. Başlıyoruz.
Sen almadın.
Tamam. Bakalım neler yaşayacağız arkadaşlar. Oo, uçaktayız ve fırtınalı bir gün.
Ben ya.
Oynaya bas. Oynaya bas. Hadi sen başla önce.
Evet,
Dur bakalım ne olacak.
Bakar mısınız?
Hey, midilliler bize saldırıyor. Boo.
Anladık.
Bunlar pony değil mi? Midilli ne alaka? Tamam midilli de ama pony yani. Uçuyorlar çünkü. Midilli uçmaz ki.
Anne, ben bunu seviyorum.
Hı hı. Gördünüz mü bizi fabrikanın tepesine çaktı. Biz nasıl kaçacağız Ebrar buradan? Bu niye yürümüyor? Niye yürümüyorsun sen? Niye yürümüyor arkadaşlar bu? Niye yürümüyor acaba?
Çık ondan.
Yürümüyordu arkadaşlar. Karakterimiz yürümüyordu. Biz de tekrar yaptık geldik. Hayır, onu kapatma anne. Buraya bas. Ve ekrana bas, ekrana. Heh.
Evet.
Merhaba, ben Andre. Bu tehlikeli yerden çıkmana yardım edeceğim diyor. Yardım et bakalım. Kapat. Büyük yeşil ok işaretçisini görüyor musun? Oraya gidiyoruz. Çıkmak için direği düşürmeye çalış. Tamam. Direği düşür Ebrar. Direği direği. Bas. Bas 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 bas. Aa, düştü.
Ay anne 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 anne.
Tamam. Zıpla. Onu değil yavrum.
Aşağıda.
Buraya buraya gideceğim. Bunun üstüne çıkacağım. He.
Canavar gelmeyecek mi?
Şimdi şuradan kaç, şuradan kaç. Kaç oradan kaç. Git git git.
Ha canavar gelecek.
Yavrum oraya değil, buraya gideceksin. He. Aa, geri geri.
Çok korkunç. Aa, çok korkunç.
Anne yok, gelmeden kaçmam lazım. Bak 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 bak.
Koşut ne?
Geri geri.
Anne bundan.
Dur anne dur.
Ben bas. Sen basma anne.
Tamam ben oynayayım, ölünce sana vereyim, tamam mı?
Hayır.
Allah, bu nasıl bir tiptir? Hele şuna bak şuna. Kız o nasıl tip? Nasıl canavara dönüştürmüş?
Bu sonuç.
Ne diyor? Başla diyor. Tamam. Neye başlayayım ben? Tamam.
Bir şey aldık ama anlamadım hiçbir şey.
Anne.
Ha.
Anne.
Annem.
Tırnak canavar kısılmış. Tırnak ısınmış.
Levyeyi aldık. Bunu ne yapacağız?
Sonra
Levyeyle düşüreceğiz. Düşürdük. Gene mi düşüreceğiz? Yok, buraya gideceğiz.
çıkacağım oradan.
Bu nasıl değişik bir oyunmuş. Oo. Ne diyor? Mevcut oyun süreniz. Uah. 2 saat. 2 saat mi kızım? Bunu aç. Bu alınıyor mu? Nereye gideceğiz? Buraya mı? Bunu da açtık. Bunu da açalım. Şimdi nereye gideceğiz? Buraya mı?
Kayıp. Anne sağ.
Buraya. Ne?
Sağ.
Arkadaşlar izliyorsunuz, kanalımıza abone olmuyorsunuz. Olun lütfen.
Kalbimiz kalbim titriyor.
Evet, kalbi kırılıyor kızımın. Değil mi?
Hı hı.
Ya kızımın kalbini kırıyorsun. Oo, ölmedim, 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 ölmedim.
Anne.
Düştüm.
İşte ya.
Ölmedim, düştüm.
Baba çizeceğim bana var.
Tamam. Ama düşmeyeceğim. Bak. Artık tecrübe edindim ama.
Böyle.
Hani koluma değme. Emre koluma değiyor arkadaşlar. Ben öleyim de oynasın diye koluma değiyor. Benim kızım da az değil. Vantilatörü kapatmayı unutma.
Hani salonunuz mu?
Aksi takdirde mincemete dönüşürüz. Mincemete. O ne lan? Vantilatörü kapatacağız arkadaşlar. Kapattık.
Nerede nerede? Bileyim.
Yavaş. Yavaş. Yavaş.
Aa, atamayacağım, atamayacağım.
Aa, bu nasıl bir parkur? Yalnız güzel yapmışlar ha. Beğendim bu oyunu.
Ama sıkmıyor.
Nasıl zıplamıyor? Sen öbürleri zıplıyordu, o mu zıplamıyor? Zıpla. Zıpla. <laughs> Ucuna gelince zıplayacağım. Hatice çıldırdı.
Hadi şurada be.
Hatice çıldırdı. Bas. Bas. Aferin, ödüm koptu. Bunu aç. Parayı da al. Belki para işe yarar.
Böyle.
Öbür oyundaki gibi. Aha, açıldı, bir şeyler açıldı.
Ne?
Bu ne? Bu ne? Bu ne Ebrar?
Hadi çıkıyor
Zıplayacağız mı? Yukarı çıkma anahtarı çıktı arkadaşlar. Bas.
Gidelim.
Buna bak. Aparatlara bak sen. Neler yapmışlar. Görüyorsun Ebrar.
Hı hı.
Ölünce ben oynayacağım.
Tamam. Ölmeyeceğim. Ölmüyorum zaten.
Ölmüyorum zaten. Ölmüyor musun zaten? <laughs> Aa, aşağı uçtu. Anne açık zaten. Niye kapatıyorsun? Açsana kız. <laughs>
Ay.
Ebrar da hey, Ebrar ay, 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 Ebrar.
Bu da açık.
Kız çıksana yukarı. Hı. Ebrar 10 saat oynuyor bir oyunu. 10 saat. De hadi çık. Ay. Ebrar ne oluyor anne?
<laughs>
Kolunu geri çekip çekip duruyor.
Hı.
Ne var orada? İn aşağıda. Baka. Kız
Ay, işte.
ne diyor? Gene üzgün.
Aa.
Kapıyı yok. Karşıya geçmen lazım diyor. Silahları toplaman lazım diyor. Ebrar karşıya geçip onu öldürmemiz lazım.
Sana.
Ben yapayım. Aa, bak nasıl korkuyor. Yazık günah, yazık günah.
Onu çocuk kayboldu.
Seni kurtaracağım arkadaş. Ha?
Kaç.
Seni kurtaracağım arkadaş.
Aa.
Merak etme sen. Hatice burada.
Öleceksin, öleceksin.
Aldık. Ölmeyeceğim.
Ölecek.
Ölmeyeceğim.
Sana
Ölmeyeceğim.
sana verirsen, sana verirsen bana ver.
Tamam. Canavarı öldüreyim, sana vereyim. Tamam. Niye? Ölünce vereceğim sana.
<laughs>
Biz buradan nasıl çıkacağız geri? Canım. <laughs> He, buradan gidecekmiş. Oo, mayın da koymuş, görüyorsunuz arkadaşlar.
Ay, sana var baksana nasıl bitti be.
Dur bakacağım. Aha, silah bulduk.
Aa, sana can.
İn aşağı. Al sana. Al sana. Al sana. Ölmeyeyim. Al sana.
Uyuyor, uyuyor.
Canı gitme. Aşağı mı inelim? Aşağı insek bizi yakalar. Gel. Gel bakalım gel. Nereye kaçtığını zannediyorsun sen? Buraya gel buraya.
Kaçtı mı?
Aziz Allah ezan okuyor anne. Kaçma buraya gel, öldürdüm ha seni. Wow, fırladı.
Kaçtı ya.
<laughs> Nereye işte? Kolu bacağı ayrı gitti.
<laughs>
Kapıyı açacağız hadi.
Ben takacağım.
Nasıl açacağız? Aa, kapıyı kırdık ha.
Ben takacağım. Ha, bunu.
<gasps>
Ne?
Ne diyor? Onları öldüreceğiz arkadaşlar. Bir saniye. Bir saniye. Korkuyorum. Aa, geldiler. Geliyorlar Ebrar.
Ay tipe bak.
Mermimiz yok.
Nasıl kokuş?
<laughs> Ebrar duydunuz mu?
İşte.
Kalbim nasıl çarpıyor? Aa, burada da varlar.
Tamam. Bir sonra var.
Aa, Ebrar geliyorlar Ebrar. Wow, <laughs> uçtular.
Uçtular.
Öbürlere bak. Aa, burada da varlar.
Bir sürü var ya.
Aa, Ebrar gidemeyim Ebrar geliyorlar.
Kaç. Bir sürü varmış. Bir uçtular.
<laughs>
Bir uçtu.
O neydi?
Tipe bak nasıl tutturdu.
Çok korktum. Yemin ederim.
Ben mi?
Dur bir dakika.
O da çıkacak.
Ebrar. İnşallah çıkmaz. Aa, geliyorlar, kaç kaç. Aşağı düştük. Tiplere bak.
Tipe bak.
<laughs> Ebrar bu ne?
Ama çocuğa bak susladı.
Burada da varlar.
Vay.
Tamam.
Delirdik ya. Ha?
Ebrar burada gelecekler galiba.
Ha, galiba.
Bu ne? Tavuk.
Annesi.
İnsan pişiriyor.
Ha, ay annesi, annesi.
Aba, kapıda kapandı. Ebrar, Ebrar.
Oo, kesin.
Ebrar bizi kesecek Ebrar. Kaç, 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 kaç. Geli, geli, geli.
Ay.
Aa!
<clears throat> Tipe bak.
Bu ne? Bu ne yapıyor bize? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Buraya sıkıştık.
Anne kaç kaç.
Buraya sıkıştık. Buraya sıkıştık. Kaçamıyorum. Kaçamıyorum. <laughs>
Anne dursana, vursana.
Anne dönemiyorum. Korkuyorum. Dur. Ya hadi güvenli yazıyor bir de üstünde.
Sesi var.
Bak bak kendini korumaya aldı. Anne. <laughs>
Tipe bak.
Korkuyorum, çok korkuyorum. Nereye gitti bu? Nerede? Ha, burada.
Geliyor.
Kendini korumaya alıyor. Ben bunu nasıl öldüreyim? Korumaya alıyor ki. Oy! <laughs> Ne oldu öyle Ebrar?
<laughs>
Ebrar ne oldu Ebrar? Kendini güvenliğe aldı. Biz onu nasıl çıkaracağız o güvenlikten?
Üstü ya.
Hadi, hadi vur. Vur Hatice.
Üstü ya.
Vur Hatice, yapabilirsin. Aa, gel gel.
Gene güvenli aldı kendini ya. Güvene aldı kendini. Hayır.
Anne öldürsene ya.
Öldüremiyorum, kendini güvene alıyor anne. Yukarıda bak güvenlik işareti çıkıyor, öldüremiyorsun. Bak. Bak seni döverim. Bak seni döverim.
Aa, kustu.
Canımız çok az kaldı ya. Aa, gene kendini güvene aldı. Aa, kaçamayayım. <laughs> Allah, kendini fırlatıyor ya.
Anne.
Canımız çok az kaldı. Hadi. Allah, gene güvene aldı kendini. Gene güvene aldı.
Anne süpürüyor bu.
Anne bu kendini güvene alıyor. Ne yapayım? Bak gene güvene aldı kendini.
Tek kadar. Anne sesi var kulada. Bitecek şimdi.
Güvene alma. <laughs>
<laughs>
Nelere düştük ya Rabbi, geri geri.
Ay işte ya.
Kalbim. Hadi. Hadi ya, 150 kalmıştı. 150 kalmıştı.
Bak gidiyorsun.
Aba, bu bize vuruyor. 27 canımız kaldı. Hadi. Aa, öldürdük ya.
Aldım. Anne ne yaptık?
Ah, dur anne.
Anne bu da
Dur anne, bunu alacağız. Alalım.
ne yapacağız ki?
Bilmiyorum. Gidelim bak alacağız.
Ya sana var diyecek şimdi.
Ay, yemin ederim o neydi ya?
Anne.
Kendini güvene alıyor arkadaşlar.
Anne.
Efendim anneciğim.
Şimdi sana ben burada gelecek.
Ne olacak? Şimdi bizi çıkarıyor yukarı. Seni kurtarıyoruz ha, hadi inmesin.
Bay bay.
Aman Allah'ım. Neler oluyor, neler neler. Aşağı. <laughs> Aşağı düşürdüler. Ay, bu ne? Bu nasıl oyun?
Anne bunu seçeyim.
Dur anne dur, ben ölürsem sana vereceğim, tamam mı?
Ben bunu seçeyim. No. No. <clears throat>
Burayı geçmemiz lazım arkadaşlar ya.
Ben seçeyim.
Nasıl geçeceğiz? He? Nasıl geçeceğiz Ebrar?
Anne ben ne? Ölmüyorsun ya.
Ölürüm anne şimdi, dur.
Sen bunu ölüyorsun.
Dur. Ne yapacağız? Bu ne?
Anne şimdi bundan sonra var gelecek. İnşallah.
Kartı almamız lazım anneciğim, dur. Bir saniye. İnşallah ölmeyiz. Ya her yeri tehlike doldurmuş ya.
Anne sen ölmüyorsun.
He?
Sen ölmüyorsun ben.
Güya kolaydı biliyor musunuz arkadaşlar? Zor olsa nasıl olurdu?
Anne sen ne?
Şu an çok korkuyorum anne. Bir saniye.
Ama ben bunu satarım.
Tamam kızım geç. Bak. Kız çık.
Öldüm öldüm.
Aa!
Öldüm.
O kızın yüzünden öldüm. Yoksa ölmezdim. Hadi çık yukarı.
Anne bunu sana vermiş.
Evet, canavarı koymuşlar içine.
Bu da bu da. Ben bunu satarım, sen de ölsün.
Dur aşağı insin. Dur bekle, o da aşağı insin. Şimdi yukarı çıkacak. Çık yukarı. Hı. Dur bekle, aşağı insin.
Böyle böyle yapacağım.
Dur.
Aa, batan.
Aa!
Sese bak, sese oldu mu?
Öldü. Evet, güzel olmuş kızımın saçları. Hadi oyun oyna.
Böyle.
<laughs>
Bu. Bu da.
Allah'ım ya, o nasıl bir şeydi baştaki?
Başladı.
Ben çok...
Ay.
Ver sıra bende. Ben çok korktum ya.
Ay şimdi bunda sana verecek.
Hı hı. İnşallah boss böyle kendini korumaya almaz yani.
Kuş mu? Kuştu mu?
Kız düştü çünkü bizi öbür seferinde o düşürdü. Bu iyi oldu düşmezse.
Aa, bu salıyor mu?
Sallanıyor anneciğim.
Dedim.
Dur bir tane daha oynayayım, bir tane daha oynayayım.
Bu da anladım ben.
Sallanıyor arkadaşlar, ne yapayım yani?
Şişirmiş.
Yanıma gelmesi lazım ki ben de yukarı çıkabileyim. Değil mi anne?
Çıksın.
Heh.
Anne sen ne kadar şiştin?
Hı?
Sen ne kadar şiştin? Anne
Bu ne ya? Ses kirliliği.
aç. Anne.
Zıplayamadım.
<laughs>
Ya hep de dikkatimi dağıttı şu motor.
Botu mu?
Anne hadi gitsene, ne yapayım?
Ne? Batı.
Ay başa döndük sandım kız. Korktum ha.
Ben de korktum ya.
<laughs> İbrar da korktu.
Ha, tipe bak. Nasıl?
Hadi zıpla. Bir parkuru geçemedik. Aa.
<laughs> Tipe
Zıpla zıpla. Bekle. Bekle.
Bekle.
Zıpla. Heh. Dur bekle.
Sen nerede kaldın?
Bekle, yaklaşsın. Yaklaşsın, bekle. Ebrar. Kalp krizi geçireyim anne. Bekle. Bekle. Hayır.
Bekle dedim sana.
Heh.
Ha şimdi
Tamam, bas geç. Bas geç. Biz biliyoruz ne yapacağımızı. Hadi.
ne çıkacak?
Yukarı yukarı. Hayır de. Hayır bas. Heh. Yukarı çıkacağız.
Ha ben taptım ya.
Aç onu. Tamam. Yukarı çık. Yukarı çık anne. Tamam.
Aç o sarıyı. Sarıyı da aç.
Sarı.
Çık.
Şimdi yeşil.
Evet, şimdi yeşil. Sen nereden biliyorsun?
Bebeğim valla.
Ben biliyorum valla.
Şurada lele.
Şimdi ne olacak? Hı, yukarı çıkacağız. Ay arkadaşlar, kesinlikle oynayın bu oyunu yani. Aşağı. Ebrar yavaş abi, seni sürükler. Zıpla.
Zıpla.
Yavaş zıpla zıpla zıpla. Heh. Aa, ona değme.
He, değmeyeceğim. Hadi basma.
Zıpla. Yavaş. Yavaş anne.
Anne.
Yaklaşınca yukarıdan bak. Diyor başla. Evet, niye bastın? Paramız yok ki.
He. Yanlışlıkla bastım.
Hı. Basma o yeşile.
<clears throat> Yeşil
Dur dönsün, dur dönsün. Heh. Şimdi. Ver ben de.
Ne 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 ne.
Başa niye dönüyorsun? Korkutuyorsun beni ha.
Anne.
Aa, dur bende bende. Ama sen bir sürü oynuyorsun, ben de bir sürü oynayacağım.
<laughs>
Başa mı döndük?
Yok.
Ay.
Çabuk.
Her seferinde korkuyorum şundan ya.
Ne öyle yaptın ya?
Dur gelsin. Hı. Nereye gideceğiz? Aşağı. Anne, anne.
Aa, bitti.
Hani?
Bitti.
Aa, bitti. Bu kadar mıydı? Şaka yapıyorsun.
Bitti.
Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Çok korkulu bir oyun oldu ama çok değişikti. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyoruz sizi. Bay bay.